Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videoda bilsem birinci sınıf sorularını cevaplayacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuzda verilen görselde soru işareti yerine gelecek şekli sormuş bize. Hemen birlikte inceleyelim. Bakın birinci satırda üç noktalı olan bir kare var, iki noktalı var, bir de beş noktalı var. beş noktalının rengi pembe olmuş. İkinci satıra baktığımda beş noktayı görüyorum. üç nokta, iki nokta, yine pembe olan beş nokta. Üçüncü satıra baktığımda ise iki noktalı kare var, beş noktalı var. Hangisi yok? üç noktalı olan yok. üç noktalının rengi de zaten yeşildi. D seçeneğinde cevabımız. Devam edelim ikinci sorumuzla. Yine ikinci sorumuzda bilsem sınavlarında sorulabilecek tarzda sorulardan bir tanesi. Burada da yine görseli tamamlamamız için uygun olan şekli seçmemizi istemiş. Bir an acele edersem bakın seçeneklere baktığımda hepsi birbirine benziyor ama başlangıç ve bitiş noktalarına ve desenlerin, e, çizgilerinin büyüklüklerine dikkat etmemiz gerekir. Örneğin buradan yukarıya doğru çıkmaya başlamış. A seçeneği olabilir bakın. B olamaz ama C de olamaz. D de baktığım zaman olamaz. Çünkü önce buradan bir yukarı çıkması, sonra aşağı inmesi, bu şekilde zikzak şeklinde ilerleyip en son aşağıya doğru inip şu uçla birleşmesi gerekir. Yani A seçeneğindeki parça doğru oluyor. Bunu alıp koyduğumda görsel tamamlanmış oluyor. Üçüncü sorumuzda bakın sol tarafta kareler içinde küçük kareler var. Bazıları mor renge boyanmış. Muhtemelen belirli bir kural var. Bu kuralı bularak sonrasında soru işareti yerine gelecek olan şekli bulmam gerekir. Baktığım zaman üç kare alt alta boyanmış, sonra iki olmuş, sonra bir olmuş. Bakın ama hepsi dikey şekilde yukarıdan aşağıya doğru modellenmiş. İkinci satırda soldan sağa doğru önce bir kare, sonra iki kare, sonra üç kare boyanmış. Üçüncü satırda sol üstten bir kare, daha sonrasında onun çaprazından alttan bir kare boyanmış bakın. O zaman üçüncü adımda bir kare daha boyanmalı, üç kare boyanmış olmalı ve yine bunun çaprazında olmalı ilerleme kuralına baktığımda. Yani C seçeneğindeki cevabı görüyorum, işaretliyorum. Yine bilsem tablet sınavında bu şekilde sorular görsel olarak genelde karşımıza çıkacaktır. Ve soruların yazılı olarak, yani herhangi bir yazılı bakın soru yok burada. E, verilen görselin yerine, soru işaretinin yerine gelecek şekli seçin demiyor bize ama biz görsel olarak baktığımızda e, soruyu hem algılayıp hem de cevabı bulup tabletten işaretlememiz gerekecektir. Devam edelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda bakın farklı görseller veriliyor, verilmiş. Eşit kollu teraziler var. Bu şekilde teraziler dengede durduğunda sol taraftakilerin ağırlığıyla sağ taraftakilerin ağırlığı birbirine eşittir. Yani buradaki Şu baklava dilim ya da dörtgenle dikdörtgenin ağırlığı sekize eşitmiş. İkinci görsele ortadakine baktığımda artık bunların bakın baklava dilimi var, dikdörtgen var. Bir de yanına ne eklenmiş bakın? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizgen eklenmiş. Bunların toplamı da on beş olmuş. Daha sonra yan tarafta iki tane sekizgen koyarsam diyor, bunların toplam ağırlığı kaça eşit olacak? Bunu bulmamı istiyor aslında. Şimdi birlikte bakarsak zaten biz dikdörtgen ve dörtgenin ağırlığının sekiz olduğunu biliyorum bakın. Burada dikdörtgen de var, dörtgen de var. O zaman bu ikisi sekiz ise on beşe tamamlamak için sekizgenin yerine kaç gelmeli? on beşten sekiz çıkarırım, yedi gelmeli. E, o zaman hemen yan tarafa da geçiyorum. Bunların bir tanesi yedi ise bir tane daha gelmiş yanına, yedi yedi daha on dört olmalı diyorum. Soru işareti yerine gelecek sayı da on dört oluyor. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci soruda da üçgenlerin içinde küçük renkli üçgenler var. Bu şekilde bir örüntü oluşturulmuş. Dikkat edersek birinci üçgen dikey konumdayken daha sonra saat yönünde sanki böyle çeyrek tur gibi sağa doğru çevrilmiş ve şu şekilde sarı olan uç artık sağ yöne bakmaya başlamış. Yukarı bakarken sağa bakıyor. Daha sonra aşağıya bakıyor. Yukarı, sağ, aşağı, sonrasında sola bakmalı. Çünkü saat yönünde soldan sağa doğru döndürüyorum sürekli. Sola bakmalı sarı olan üçgenin olduğu kısım. Zaten sadece A seçeneğinde var. Eğer farklı seçeneklerde de olsaydı hemen altının kırmızı olduğuna, işte sarının üst tarafının mavi olacağına, alt tarafının yeşil olacağına bakarak karar verecektim ama burada cevabı bulmam daha kolay oldu. Altıncı sorumuza bakalım. Burada da verilen görseldeki boş bırakılan parçayı tamamlayacak kısmı, parçayı sormuş bize. Bir puzzle gibi düşünebiliriz bunu da. Uygun olan parça hangisi olur? Yine acele edersem, seçeneklere hızlı hızlı bakarsam hepsi neredeyse birbirine benziyor ama sayılara bakmam lazım. Yani buraya kaç tane şekil gelmeli? üç tane mi alt alta, iki tane mi çapraz şekilde? Buna bakmalıyım. Örneğin şuraya bir tane geldiğinde bir tane de altına gelse oluyor değil mi? Bir tane buraya, bir tane şöyle sağ alt tarafa, bir tane bu kısma. Yani C seçeneğinde olduğu gibi bakın birer tane geldi, bir tane ortaya geldi, sağına soluna geldi. Sonra alt kısımlara da birer tane gelir. Yani cevabım ne olur o zaman? C seçeneği olur.
Yedinci sorumuza bakalım. Yedinci soruda benzer bir soru yine. Bakın dikdörtgenin içinde oluşturulmuş bir desen var. Burada yine kare şeklinde bir parça alınmış, e, alınan, ayrılan parça hangisi olabilir diyor. Yine seçenekler birbirine benzer ama renkleri ve şekilleri takip etmem lazım. Örneğin şöyle yukarıdan aşağıya baktığımda şu kısmın, turuncu olan kısmın sağ tarafının düz bir şekilde inmesi gerektiğini görüyorum. Yani A'da bu şekilde çapraz kısım bu tarafa gelmiş olmaz. B'de zaten turuncu kısmı göremiyorum. C'deki olabilir, D'deki olabilir diyorum. Daha sonra mavi olan desenin şu şekilde zikzaklar çizerek indiğini görüyorum ve açık mavide neleri var? Bu taraftan baktığımızda üç boyutlu görünüyor. Açık mavi görünen kısımları da var. Yani C'deki gibi ama D'de bunu göremiyoruz. O zaman cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Sekizinci sorumuza gelelim. Burada da baktığımda tablo içinde belirli bir sıraya göre dizilmiş şekiller var. Yine burada amacım soldan sağa doğru bakmak, yukarıdan aşağıya doğru bakarak yine kuralı bulup şekli bulmak olacaktır. Soldan sağa baktığımda bir, iki üçgen bir kare var. İkinci satıra baktığımda iki daire bir üçgen var. Üçüncü satıra baktığımda iki tane kare var, bir tane de boşluk var. Şimdi burada kullanılmayan şekil ne olabilir? Yukarıdan baktığımda üçgende, dairede, karede hepsi birer kez kullanıldı. Ve hepsinin yanında da hep üçgen kullanıldı. Acaba üçgen mi diye düşünüyorum şu an. Bir de yukarıdan aşağıya doğru bakalım. Yukarıdan aşağıya baktığımda ise üçgen, üçgen, kare, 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 daire, üçgen, daire var, boşluk var. Bakın üçgen iki kez geldi yukarıdan aşağıya, kare iki kez geldi, daire iki kez gelmedi. O zaman buradaki e, boş bırakılan yere daire gelmeli diyorum. Çünkü iki, iki kez daire gelince de hep yukarıdan aşağıya baktığımda da bütün sütunlardaki e, her şeklin iki kez tekrar ettiğini e, görmüş olacağım. Cevabım A seçeneği olmalıdır. Dokuzuncu soruda yine bize verilen desen üstünde boş bırakılan parçaların yerine gelecek kısımları sormuş bize. Renklere dikkat etmem lazım. Boş bırakılan şekiller bakın üçgen şeklinde. Bu üçgenlerin yönlerine dikkat etmem lazım. Yani alıp koyduğum zaman aynı yönde mi, birebir uyuyor mu? Boşluğu dolduracak şekilde mi? Sol üstteki parçanın örneğin yeşil olması lazım. Bakıyorum mor olmaz, sarı olmaz, yeşil evet olabilir. D şıkkında da mavi de olmaz. Yine cevabım ortaya çıkmış gibi görünüyor. Bakalım hemen yanındaki de sarı üçgen, evet üçgenin yönü de doğru. Mavi üçgen, evet yönü de doğru. Mor üçgen, evet yönü de doğru. Cevabımı işaretlemiş oluyorum.
onuncu sorumuza geldik. Bilsem birinci sınıf sorularımızı cevaplamaya devam ediyoruz. onuncu soruda da bakın görseli incelediğimde şuradaki verilen parçanın, e, birleştirildiğinde en son ortaya çıkacak karenin görünümünü soruyor bize. Burada renklere dikkat etmemiz lazım. Parçayı alıp buraya koydum. Renklerin dizilimi nasıl olacak aslında buna be-, e, dikkat edeceğim. Mesela burada pembe varken sağ alt kısımda pembe olacak, üstte pembe olacak. Yani şöyle bir üçgen gibi pembelerle bir de-, desen oluşması gerekir. Diğerlerinde bakın bunu göremiyorum zaten. Pembenin yanında da hemen yeşil olacak. Evet. Daha sonrasında turkuaz renk var. Evet. Onun altında turuncu, iki tane turkuaz olacak. Turuncu olacak. Diğer kısım üç yeşil, zaten bir turkuaz var. Bakın cevabımı bulmuş oluyorum ilk seçenekte. on birinci sorumuzda bir önceki çözdüğümüz soruya sanki benziyor ama burada kural da farklı olabilir. Buna bakmamız lazım. Birlikte bakalım. İlk, e, satırda, birinci satırı incelersek neler görüyoruz? Beşgenler var. Bu beşgenlerin renkleri farklı. Pembe, mavi ve yeşil. Altta da baktığımda altıgenler görüyorum. Altıgenler de yine mavi, pembe, yeşil şeklinde. En alt satırda ise yeşil daire var, mavi daire var. E, eksik olan renk hangisi? Pembe daire gelecektir diyebiliyorum burada. on ikinci soruya baktığımızda verilen, yük-, üst tarafta verilen şekilden alınan parçanın hangisi olduğunu sormuş. Yine renklere ve şekillere bakarak tamamlamamız gerekir. Bakalım pembe olan kısımdan başlayınca şöyle bir, e, çizgi pembe olması lazım. A'da evet var, B'de var, C'de yok. Bakın C'yi eledim şu an. A ve B seçeneğinden devam ediyorum. Yeşil çizginin evet gelmesi lazım. Bir, bir de ucunda yeşil üçgen olması gerekir. Ama baktığımda A'da turuncu üçgen konulmuş buraya. B'de yeşil üçgen, evet doğru. Mor kısma baktığımda bir mor parça gelecek şöyle üçgenin alt tarafına. Evet, zaten üçgen burada var, mor üçgen. Burası boş kalacak. Turuncu olan kısımda hem üçgen gelecek üç kısma. Daha sonrasında altına da bir turuncu parça gelecek. Evet, cevabımız B'dir. on üçüncü sorumuzda burada da farklı bir görsel verilmiş bize. Bu görselde de yine kullanılan renklere dikkat ederek üç boyutlu olan görsellerin nasıl ilerlediğine dikkat ederek bize verilen bütün kısımlardan bakarak ipuçları alarak cevabı bulmamız gerekir. Örneğin en üstte mavi parçaların olacağını görüyorum mesela. A seçeneğinde bunu göremedim. A elendi zaten direkt. B'de, C'de ve D'de görüyorum. Baktığımda şurada küçük bir mavi kısmı olmalı. Daha sonrasında üstteki büyük mavi parçanın da alt kısmı olması lazım. Yani B'deki ve C'deki gibi. D de elendi. Sarı olan kısma baktığımda sarı parça evet şuradan gelmeli, tamamlamalı ve buradan da yine aynı şekilde gelmeli, tamamlamalı. Bakıyorum evet. Yeşil olan kısma baktığımda da evet yeşil olan kısımlar da bu şekilde ilerlemeli, birbirini tamamlamalı.
Alt tarafa indiğimde kahverengi olan kısımda bakın şöyle üst taraf daha açık renk, alt taraf biraz daha koyu renk. Şurada hemen koyu parçalar da olması lazım. Yani B'de olduğu gibi ama C'de bunu tam olarak göremiyoruz. C'ye baktığımızda sadece e, uç kısımda var. Bakın aslında şöyle döndüğü zaman şurada da olması lazım. Bu dönüş kısmını göstermesi lazım. Ufak bir detay var mesela bu soruda cevabı bulmamız biraz daha e, dikkat gerektiriyor. on dördüncü, on dördüncü sorumuzda yine bir dikdörtgen içine renklerle bir desen oluşturulmuş. Yine bu desenlerde bakın dikdörtgene benzer değil mi? Yukarıdan aşağıya doğru baktığımızda boşluk olan kısımla gelecek parça hangisi olur diyor. Onu hangisini koyarsam renkleri tamamlamış olurum. Şu karenin sol tarafına baktığımda yukarıdan aşağıya doğru ince bir yeşil çizgi olması gerekir. Bunu görüyorum. Birinci seçenekte bu kalın bir çizgi olmamış. İkinci seçenekte zaten bunu göremiyoruz. Bu da olmadı. Üçüncü seçenek olabilir diyorum ama yeşilin hemen yanında turuncu olması lazım. Mavi değil. O da elendi. Diğerine bakıyorum, yeşil var. Evet, turuncu var. Evet, mavinin bir kısmı burada görünebilir. Sonra yeşil görünüyor. Olabilir bu. Bakıyorum buradaki turuncu olan kısım kare çok büyük çizilmiş. Bu olmaz diyorum. Son seçeneğe baktığımda ise burada yine turuncu parçam evet var. Mavi parçam evet var. Yeşil parçam evet. Yeşilin de bir kısmı var. Şimdi zaten şu, e, şurada baktığım dördüncü, dördüncü seçenek neden olmadı? Çünkü buradaki mavi çizgide, mavi dikdörtgende çok ince çizilmiş ama burada mavi dikdörtgenin tamamını vermem lazım. Daha kalın bir çizgi bakın. Burada ince olmadı. Yani son seçenekte verilen cevabımız doğrudur. on beşinci soruda bize verilen görselde yine boş bırakılan kısmı nasıl tamamlarız bunu sormuş. Diğer bütün kısımlara dikkat ederekten bakın ilerlememiz gerekir. Çünkü şu şekilde kareler var. Karelerin de sol alt tarafları şu şekilde küçük kareler oluşturulmuş. Bu şekilde desen devam ediyor. Şurada en üstte bir tane küçük kare olması gerekir zaten. üç seçenekte de bunu görüyorum. Ve bu karenin altının boş olması gerekir. Birinci de evet, ikinci de evet, üçüncü de dolu. Hayır, zaten burada parça var. Tekrar parça koyamam oraya. Üçüncü seçeneği eledim. Daha sonra şu şekilde boşluğun hemen yanından ilerlediğinde evet bütün bir parça olacak. Aşağıya doğru bir parça olacak. Şöyle ilerlemeli parçamız ikinci seçenekte olduğu gibi. Birincide biraz ters çizilmiş. Burası boş bırakılmış. O da olmadı. Zaten cevabımız ortaya çıktı ama devamına da bakarsak şurada bir kare olacak. Evet. Evet, bu kısmı zaten yaptım. Aşağıya inecek. Bütün ilerleyecek ve tamamlanmış olacak cevabım.
Bu videoda sizlerle birlikte bilsem birinci sınıf sorularımızı cevapladık. Bilsem sınavına hazırlanan öğrencilerimiz için bilsem sınavlarında sorulabilecek tarzda soruları sizler için hazırladık. Tablet sınavlarında genellikle dediğimiz gibi görsel algıya yönelik, görsel zekaya yönelik sorular daha ağırlıklı oluyor ilk aşamadaki sınavda. Uzaktan Öğren Eğitim kanalında bilsem sınavına hazırlanan öğrenciler için hazırladığımız bütün içerikleri içeren linki aşağıya yorum kısmına bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olarak güncel paylaşımlarımı takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak, yorum yaparak daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.